Bir lokma bir şey ya da
Helva yap da yiyelim ana.
Tövbe tövbe. Şimdi niye kadına böyle yapıyorsun?
yap Hatice yap. Helva yap. Böyle yapay ki anası üzüntüden ölsün. O da helvasını yesin.
Ya Hatice'm, niye hemen yanlış anlıyorsunuz? Belki dayının canı gerçekten helva istedi. Hem merak etmeyin. İlyas'a içeride kimse bir şey yapamaz evvelallah.
Bunu anama İlyas'ı düşmanların koğuşuna attılar demeden önce düşünseydin.
Evet dayı, boş bulundum. Beni de bütün gece uyku tutmadı.
İnşallah İlyas'ı da tutmamıştır.
İnşallah.
Niye ki baba uykusunda bir şey yaparlar diye mi?
Konuşun konuşun. Böyle konuşun, anamı da öldürüp konuşun.
Hele de ha bu düşmanı olan bu façalının bir anası, bacısı yok muydu? Bir de ben gidip konuşayım. Belli ki uşaklar abilerinin sözünü dinlemeyler. Biz deyince dinlerler.
Teyze İlyas ne zaman seni dinlemiş ki şimdi dinlesin?
İlyas'ım beni her zaman can kulağıyla dinlemiştir. Dediklerimi yapmamıştır. Ama dinlemiştir.
Var mı bir haber Alpaslan?
Var amca. Ünal Bey gelmiş.
Gelmişse gelmiş. İlyas'ı sorayım, bir haber var mı?
Bir haber yok babaanne. Şahin Ağa'yı da aradım yolda. İki koğuşta da bir ses yokmuş.
İyi, buna da şükür.
Ünal Bey nasıl gelmiş güzel?
Bilmiyorum. Şimdi bir görüşmem var. Sonra gelin konuşalım dedi.
İlyas'a söyledin mi?
Konuyu açtım. Haberim var dedi. Telefonu kapattı.
Kiminle görüşecekmiş Ünal Bey?
Ya ben hani doktor moktor biriyle mi görüşecek yoksa İlyas için mi görüşecek onu merak ettim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.